Ee, Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir rezil edeceğiz. Evet tamam, harbiden çok salakçaydı ama neyse, bugün sevgiliyi rezil edeceğiz. on üç yaşındaki bir sevgili çocuğu.
Artık sevgiliye ihtiyacım var. Çok ihtiyacım var. Sevgilisi olanlar bana olmak isteyenler lütfen bana yazsın. Sevgilisi olmayanlar da yazsın bana. Ben sevgiliye çok ihtiyacım var. Sevgilisi olmayanlar bana yazsın. Acil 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 yazsın.
Seni küçük mal, sen bu yaşta sevgili mi bulacaksın? Lan mal mısın?
Canlı yayın A S M R ağız sesleri.
Sen görürsün bu yaşta sevgili bulmak ne demek, seni anneni şikayet ederim, bildin mi küçük velet? Ö- Öpücükleri de kendine sakla.
Artık benim, tamam mı? Senin sevgilin artık benim, tamam mı?
Seni at suratlı Hucu Bey, bakalım bunları annen görünce ne diyeceksin ona karşı? Senin annen şikayet edip de gör. Max on üç yaşın var çünkü. Ben şimdiye kadar üç kişi rezil ettim de böyle birisini görmedim. Hiç sevgili rütbesine bana uğrayan olmadı. Anladın mı? Sevgili yapmak çok kötü şey. Senin için geliyorum.
Küfürleşelim mi karşılıklı hep kanka olarak olur? Orada mısın?
Olmaz. Normal kelimeler kullanalım.
Normal kelimeler, çaresizlik. Asıl sen kimsin ve niye bana abone oldun?
Kanka olarak mı? Ve sonsuz karşılıklı küfürleşelim mi? Olur mu? Kırma beni, kanka olup kanka olarak karşılıklı hep küfürleşelim mi?
İyi, senden de bir A S M R'si bekliyorum.
A S M R yapacağım ama kanka olarak küfürleşmemiz lazım. Hep karşılıklı kabul ettin mi sen? Sen hem sevgilim olarak kabul ettin mi karşılıklı küfürleşmemizi?
Sen sevgili olduğunu ona sordun mu?
Daşak geçirmeyelim saattir.
Küfürleşmemiz bitmesin olur mu? Ag. Kanka küfürleşmemiz asla bitmesin olur mu? Ag.
Git işine.
Bari kanka kalalım normal olur mu?
Daha ne kadar yorum var?
My little pony, my little pony. My little pony.